Elementlerin sınıflandırılması ile ilgili bir hikaye anlatılmış bize. Bir araç ve gerecin üretilmesinde elementlerin tanınmasının öneminden bahsedilmiş bu uzun paragrafta. Azize de Benim Dünyam ismini koymak istediği bir araç tasarlamak istemiş. Bu araç için tabii ki de araştırma yapmış ve yukarıdaki bilgilere ulaşmış. Bu bilgileri okuduktan sonra metal, yarı metal ve ametallerin özelliklerini araştırıp yapacağı tasarıma karar vermiş. Şimdi benim dünyamın özellikleri bize belirtilmiş. Önce soruda neyi sorduğuna hemen bakalım. İçeriye geri döneceğim. Buna göre Azize'nin Benim Dünyam adlı tasarımı yaparken kullanacağı malzemeler ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlış olabilir demiş. Şimdi tasarımı görüyorum. Bir kabuğum olmalı, sert, kırılmayan, dayanıklı ve ışığı geçirmeyen bir kabuk, yani bir metal. Kabuğumu açmasını bilen açmalı. Yani bir ametal burada ancak onu hani bağ kurmaktan belki de yola çıkabilir diye düşünebilirsiniz. Açtığında içimdeki ışığı görebilmeli. Ne kadar parlak ışık saçtığımı, ne kadar şeffaf olduğumu görebilmeli. Kabuğumun altında şeffaf, sert ama kırılgan bir koruma kalkanı olduğunu söylemiş. Burada bir ametalden bahsediyor. Kabuğumu açabilen koruma kalkanımın dışından bakmalı, içimdeki parlaklığı, ışıldayan güzelliği alıp götürmemeli. Beni çok iyi tanıdıysa ben zaten elektriğini alır, iyice parlatırım ve olabildiğince ona yansıtırım. Beni tanımadıysa elektriğimi kesebilir ve ben parlamaktan vazgeçerim diye söylemiş. Hemen bakıyorum, yanlış olanı arıyoruz. Kabuk için metal maddeler kullanılmalıdır demiş. Doğru. Tasarımın koruma kalkanı için ametal maddeler kullanmalı. Doğru. Tasarımı yapmak için yarı metal maddeler kullanmaya ihtiyaç duymamıştır. Doğru. Metal ametal kullanmıştı zaten. Tasarımın koruma kalkanının içinde ışığı parlatabilmek için metal maddeler kullanmalı diyor. Bu yanlış bir durum olacak diyoruz. Cevabımız da C seçeneği diyoruz.